Açıortay ve devamında da kenarortay yapacağız. Bu iki konu da mühim. Şimdi açıortay bir açıyı iki eş parçaya bölen doğru parçası olarak tanımlanabilir. Kavram olarak bahsettik daha önce açıortaydan. Açıyı iki eş parçaya bölen işte. Özellikleri çok önemli. İlk özelliğimiz en çok karşımıza çıkan özelliklerden bir tanesi ve mühim. Özellik şu. Şu görmüş olduğunuz BD doğrusu arkadaşlar açıortay. Bu açıortayın üzerinde aldığınız herhangi iki noktanın kenarlara olan uzaklıkları birbirine eşit. Bakın arkadaşlar. Buradaki BD açıortay. Ben tam üzerinden P noktası seçtim. AB kenarına ve BC kenarına dikler çizdim. Bu dik uzunluklar, daha uzunluk zaten diktir. Bu dikler birbirine eşittir. <clears throat> Bu dikler birbirine eşittir demek de bitmez bu. Buradaki BK da BH'a, yani diğer parçalar da eşittir. Çünkü burada iki tane eş üçgen oluşuyor arkadaşlar. Bakın bu açılar alfa alfa. Hatta bir tık fazlasını söyleyelim. Bu BD açıortay K, P, B ile işte BPH da, yani şunlar da yine açıortay oluyor ve teta teta oluyor. Yani hem dikler eşit hem de yandaki parçaların uzunlukları da eşit. Bu ikisini de bilmek durumundayız. Bakınız diyor ki ABC bir üçgen. BD B açısının açıortayı. AB ile BC'nin farkı 3. AB ile BC'nin farkı 3. Şimdi mesela bunu nasıl ifade edebiliriz? Örneğin şu AB uzunluğuna A dersek o zaman BC ondan 3 fazla olmalı. Yani bu da A artı 3 olmalı ki farkları 3 olsun. Böyleymiş gibi düşünün. Yalnız bu <laughs> kalemin 3'e karşı bir kini var. Yazmıyor 3'ü doğrusu. Evet. A'ya A artı 3 diyeceğiz o bilgiden. Peki soruyu nasıl çözeceğiz? Bakın şöyle çözeceğiz. Diyeceğiz kardeş bu B'de açıortay. D tam üzerindeki bir nokta. Kenarlara çizilen dikler eşit. Şuradan bir diki çaktım abi. Evet. Bakın sonra ne söylüyorum, dikkat edin. Bu diki indirdiğim zaman şu uzunluk 4 ise bakın burası da 4. Açıortayın üzerinde seçtiğim noktadan kenarlara çizdiğim diklerin eşitliği. Bu bitmez, soruyu şu çözdürür. Yandaki parçalar da eşit olacak. Yani şu AB uzunluğu A ise bu indirdiğim DH diyelim buraya. Burası da A olacak. Bunun tamamı A artı 3 olduğu için arkadaşlar şu HC de 3 kalacak. Tamamı A artı 3 olacak. Bakın burada 3, 4, 5 üçgen olacak ve X buradan 5 bulunacak. Oldukça karizmatik bir soruyla giriş yaptık.
Özelliğimiz, ikinci özelliğimiz iç açıortay teoremi ile alakalı arkadaşlar. İç açıortay teoremi şu. AN açıortay, C'nin N oranı, B'nin M oranı eşit. İsterseniz bu oranı karşılıklı yapabilirsiniz. C'nin B'ye, N'nin M'ye. Ya da işte B'nin C'ye, N'nin M'ye de diyebilirsiniz. Yani hizalı olanlar orantılı. C'nin N'ye, B'nin M oranına eşit. Bir de bu açıortay uzunluğunu bulduran formül var. O çok fazla çıkmıyor karşımıza ama yine de bilmek lazım. Bu AN uzunluğunun da arkadaşlar B ile C'nin çarpımından M ile N'nin çarpımını çıkarıyoruz. Ama karekök içerisinde çıkarıyoruz. Görelim. <sighs> X artı Y'yi sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar BN X, şu NC'de 7 eksi X diyelim. Tamamı 7 olduğu için. AN ne? Açıortay. Özellik ne? 6'nın X'e oranı 8'in 7 eksi X'e oranına eşit. Buradan içler dışlar yaparsak 8x eşittir 42 eksi 6x. Buradan 14x 42 iken x 3 bulunur. X 3 bulunur. O zaman burası 3 ise arkadaşlar burası da 7 eksi 3'ten 4 olur. X tamamdır, bulundu. Y de açıortay uzunluğu arkadaşlar. Bunu da şöyle buluyoruz. Karekök içerisinde 6 ile 8'in çarpımından arkadaşlar 3 ile 4'ün çarpımını çıkarıyoruz. Dolayısıyla buradan 48 eksi 12 yani 36 oluyor. Kök 36 da 6 oluyor. Y de 6 bulunacağından toplam 3 artı 6'dan 9 olarak B seçeneğinde olduğu gibi bulunuyor. Durum budur. Görelim bakalım başka ne var. Diyor ki ABC bir dik üçgen. Tamam. AD açıortay 2'ye 4 verilmiş, x'i soruyor. Şimdi şöyle bir şey yapsak olur mu arkadaşlar? Bakın. Şöyle dedim yani. AB'nin 2'ye oranı x'in 4'e oranı diyebildiğimiz gibi. Şöyle de diyebiliyoruz. 2'nin 4'e oranı AB'nin x oranı. Yani burada AD açıortay olduğu için arkadaşlar 2'ye 1 oranı var. O 2'ye 1 oranı da şöyle zikretmemiz uygun olur. 1'e 2 kat olduğu için şu parça K ise buraya 2K diyebiliriz. 2'nin 4'e oranı 1 bölü 2, K'nın 2K'ya oranı aynı şekilde 1 bölü 2 olsun diyor. Hocam bunu neden yapıyoruz? Şurada Pisagor yapacağız büyük üçgende. 90 derecenin karşısındaki 2K'nın karesi eşittir. K'nın karesi artı 6'nın karesi diyeceğiz.
Buradan 4K kare eşittir K kare artı 36 olacak. Buradan hocam 3K kare 36 olurken K kare 12 olacak. K kök 12 yani 2 kök 3 olacak. K'yı bulduk. Ne soruluyor? X soruluyor. X dediğimiz yer neresi? 2K. O da 2 çarpı 2 kök 3 olacak. Sanırsam galiba bu da 4 kök 3 olacak. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Dış açıortay biraz garip bir kural. Şöyle arkadaşlar. Dış açıortay. Şimdi üçgen olarak ABC'ye odaklanıyorsunuz. Tamam. Odaklandık. AN üssü diyelim ki. Bu dış açıortay. Kulpundan tutuyorsunuz. Üçgene kadar, sonra tamamı. Yani M'nin M artı N'ye oranı. Sağdan sola gittiğinizde dikkat ediniz. Hangi yönde gidiyorsak öyle oranlıyoruz. Sağdan sola oranlıyoruz. B'nin de C'ye oranı eşit. M'nin M artı N'ye oranı B'nin C'ye oranı eşit. Bir de bunun uzunluğunu bulduran bir formül var. Saçma bir formül ama yine karekök içerisinde M ile M artı N'nin çarpımından B ile C'nin çarpımını çıkarıyoruz. Buyurun yapalım bir tane. Diyor ki şekle göre Y kaçtır? Kim dış açıortay? Bakın üçgen ABC. AD dış açıortay. Kulpundan tutuyorsunuz. Y'ye kadar, sonra tamamına. Yani Y bölü Y artı 6 eşittir. X'in de 2x oranı. Şunları gönderelim arkadaşlar. Y bölü Y artı 6 eşittir 1 bölü 2 olsun. Buradan 2y eşittir Y artı 6. Buradan da Y eşittir 6 olsun. Olur mu? <laughs> Olur. Şimdi biraz garipseyeceğiz şimdi bu özelliği. Buna çok dikkat ediyoruz. Arkadaşlar ABC bir üçgen. Taradım. AN üssü bir dış açıortay. X'i soruyor bize. Normalde biz şöyle yapıyoruz hocam. Açıortaydan dış açıortaydan üçgene kadar, sonra tamamı. Yani x'in x artı 8'e oranı. Eşittir. Bu da bu oranda AC'nin AB oranı. Fakat AC'nin AB oranı yok. Onu da iç açıortaydan yazıyoruz. AC'nin AB oranı da 3'ün 5'i oranı. Neymiş? 3'ün 5'i oranı. Bunu iç açıortaydan söylüyoruz. Buradan gerekli işlemleri yapalım. 5x eşittir 3x artı 24. 2x 24 iken x 12 olur. Bizden de x isteniyor. Cevabımız Bolu civarında bulunur.
Bir sınav sorusu var. AH diktir BC. Eyvallah. Açılar 70 18 şekil üzerinde. Tamam. AD uzunluğu 4. Şurası 4'müş. HDX. Bilgi kıymetli bilgi şu. Diyor ki yukarıdaki şekilde AD BAC açısının açıortayı. AD açıortaymış. Kimin ama açıortayı? Kimin? BAC açısının açıortayı. Yani büyük üçgen. Şu açıyla şu açı eşit demek istiyor galiba. Değil mi? BAC açısının açıortayı AD'ymiş. Şimdi arkadaşlar bu AD açıortay olduğuna göre ne söyleyebiliriz buradan? Ne diyebiliriz? Açıortay bir de dik var. Şurası tam açıortayın kulpu. Şimdi tepe açımız da belli aslında. Onu bulabiliriz. 78 ile 18'i toplayalım. 6, 8, 9, 96. 180'den de çıkaralım hocam. 96'yı. Belki bir şey olur değil mi oradan? 96'yı çıkaralım. Şöyle. 180 eksi 96. 84 yapar. Şu açımız 84. Pardon 2'ye böleceğiz. 42'ymiş, özür dilerim. İki açı ortaya olduğu için 42'ye böleceğiz. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi burayı da arkadaşlar 42 derece buluyoruz. Bu neden yaptım bilmiyorum. Şöyle yapacağım. Bunu içeriye taşıyacağım şimdi. 42, 18 daha 60. Evet, şu an biliyorum neden yaptım. <laughs> Evet, değil mi? Şimdi burası açıortay olunca arkadaşlar şu AD 84'ü 2'ye böleceğiz. 42, 42. Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açıdan bura 60. O zaman buraya kaç kalır? 30. Bu 30, 60, 90 üçgen oldu. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2 olur. X de 2 bulunur. Yani bir nebze açı sorusuymuş gibi. Değil mi? Bir görüntü oldu. Evet. Açıortay bu kadar. Kenar ortay yapacağız. Değerli arkadaşlarım. Ama bir sonraki dersimizde onunla devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.